Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok önemli bir konuyu ele alacağız. Bugün sizlerle stresle başa çıkma konusunda sohbet edeceğiz. Stres hepimizin hayatında var olan bir gerçek. Günlük hayatımızda hepimiz stresle karşılaşıyoruz, değil mi? İş, okul, aile derken bazen her şey üstümüze üstümüze geliyor. Bu durumlarda ne yapmalıyız? Ama önemli olan stresin bize hükmetmesine izin vermemek. Peki bunu nasıl başaracağız? İşte bazı ipuçları. İşte bu noktada beslenme devreye giriyor. Sağlıklı beslenme, stresle başa çıkmada büyük rol oynar. Yediğimiz yiyecekler, stresle başa çıkma gücümüzü etkileyebiliyor. Doğru besinler vücudumuzu güçlendirir. Vücudumuza doğru ve sağlıklı besinleri vererek stresin olumsuz etkilerini azaltabiliriz. Sağlıklı beslenme, stresle başa çıkmanın anahtarıdır. Unutmayın, kendinize iyi bakmak stresi yenmenin ilk adımıdır. Kendinize zaman ayırın ve sağlıklı alışkanlıklar edinin. Şimdi gelin, hangi yiyeceklerin stres seviyemizi artırdığına bir bakalım. Şekerli atıştırmalıklar, hazır gıdalar ve fast food bize anlık enerji verse de kan şekerimizi hızla yükseltip düşürerek stresi tetikleyebiliyor. Aşırı kahve ve enerji içecekleri de aynı etkiye sahip. Evet, bizi kısa süreliğine uyandırabilirler ama uzun vadede kaygı ve huzursuzluğa yol açabilirler. Alkol de ilk başta rahatlatıcı gibi görünse de aslında stresi ve kaygıyı artırabilir. Peki, hangi yiyecekler stresi azaltmamıza yardımcı olur? İşte size süper kahramanlarımız. Bu yiyecekler sadece lezzetli değil, aynı zamanda sağlığımız için de oldukça faydalıdır. Somon, ceviz ve keten tohumu gibi omega 3 yağ asitleri açısından zengin besinler, beynimizi güçlendirerek strese karşı daha dayanıklı olmamızı sağlar. Bu besinler aynı zamanda kalp sağlığımızı da korur ve genel ruh halimizi iyileştirir. Tam tahıllı ekmekler, kuru fasulye, nohut, mercimek ve sebzeler ise lif açısından zengin oldukları için kan şekerimizi dengeler ve stres kaynaklı ani duygu değişimlerini önler. Bu yiyecekler sindirim sistemimizi de destekler ve enerji seviyemizi yüksek tutar. Ispanak, pazı, badem ve bitter çikolata gibi magnezyum zengini besinler de stresi azaltmada önemli rol oynar. Magnezyum, kaslarımızı gevşetir ve sinir sistemimizi sakinleştirir. Böylece daha huzurlu hissederiz. Peki, bu besinleri günlük hayatımıza nasıl dahil edebiliriz? İşte size bazı öneriler.
İşte size örnek bir menü. Kahvaltıda bir kase yulaf ezmesi, bir avuç badem ve yarım çay bardağı yaban mersini ile güne başlayabilirsiniz. Bu kombinasyon hem enerji verir hem de uzun süre tok tutar. Öğle yemeğinde ızgara tavuk salatası tercih edebilirsiniz. Bol yeşillik, domates, salatalık ve zeytinyağlı limon sos ile lezzetlendirin. Bu salata hem hafif hem de besleyici bir öğle yemeği olacaktır. Akşam yemeği için fırında somon, brokoli ve yarım su bardağı esmer pirinç harika bir seçim olacaktır. Bu yemek protein ve lif açısından zengindir. Tabii ki bu sadece bir örnek menü. Kendi zevkinize göre değişiklikler yapabilirsiniz. Önemli olan öğünlerinizin dengeli olması ve stresle savaşan besinlere yer vermeniz. Unutmayın, sağlıklı beslenme, stres yönetiminde önemli bir rol oynar. Yoğun hayat temposunda sağlıklı beslenmek zor gibi görünse de birkaç basit ipucunu hayatınıza geçirerek stresi azaltabilirsiniz. Öğün atlamayın, özellikle kahvaltıyı asla ihmal etmeyin. Yanınızda taşıyabileceğiniz sağlıklı atıştırmalıklar bulundurun. Ceviz, badem, meyve gibi. Bol bol su için. Şekerli ve işlenmiş gıdalardan mümkün olduğunca uzak durun. Yemek yerken acele etmeyin ve yemeğinizin tadını çıkarmaya çalışın. Düzenli egzersiz yapmayı ve yeterli uyumayı da ihmal etmeyin. Unutmayın, stresle başa çıkmak daha mutlu ve sağlıklı bir yaşam sürmek için çok önemlidir. Beslenme ise bu mücadelede en büyük yardımcımızdır. Doğru besinleri tüketerek stres hormonlarının olumsuz etkilerini azaltabilir, enerji seviyemizi yükseltebilir ve daha pozitif bir ruh haline bürünebiliriz. Stres yönetimi uzun bir yolculuktur ve beslenme bu yolculukta size güç verecek en önemli etkenlerden biridir. Kendinize iyi bakın, sağlıklı beslenin ve stressiz bir hayata merhaba deyin.